Gel oğlum bak gel. Bak oğlum. Akşam köyünden kovuldum ama bu köyde uslu duralım. Nafakamızı toplayalım. Bu kış aç kalmayalım.
Baba, şöyle bir bakınca burada bayağı bir tana var zaten.
He. Var.
Var öyle yığmışlar oraya bak, hepsi cizi cizi durur.
Tamam, tamam oğlum, hadi bakalım.
Var o köyün muhtarıyla bir konuşalım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hey.
Oturun yere. İnin yere.
Hocam. Oğlum gel.
Çık baba sen. Çık, ben arkadan takviyeleyim.
Ulan! Oğlum aslında ya.
Ya baba sen de
Adam gibi yürü şurada.
alışmışsın taşın üstünde yürümeyi alım. Dur. Hadi uslu uslu.
Yürü, iyi bas, ekmek bas.
Ula şefim bu çoban geldi. Oğlan az kafa kırık herhalde. Malları sakat etmesin. Oğlanı kendi sakat, malları da sakat etmesin.
Esselamun aleyküm.
Aleyküm selam Hacı Mehmet.
Ağam, e, duyduk ki sizin köyde bir iki şeyler varmış.
E bir başıboş sığır var.
Taşkale'den çıktık yola, Karaman'da verdik bir kola. Sizin sığırlarınız da başıboş olaymış.
Evet.
Biz de onları gütmeye talip ola.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz de geçen seneki çobandan çok müzdaribiz. Çok müzdaribiz. Yani emin ol hafta, yeni senede seçim var, benim iş sakat.
Muhtarım, evvelallah, evvelallah, zeval vermeyin.
Tüh, tanalarına bir şey olmaz.
Zeval vermeyin.
Vallahi geçen senedeki de öyle değil de yarı yarıya sakat çıktı.
Ya geçen aşağı köyde uçtuk de. O kadınlar hep birbirine gitmiş.
Vallahi arkadaş ne yaparsan yap, köylünün gönlünü et, git malları güt. Benimkini araya sıkıştır işte.
Muhtarım ben şu şeyleri bir alayım. Çok şurada mı bastı?
Baş uçtan başla, köyün alt ucundan başla.
Oğlum bak şimdi sığırları iyi yaz, sonra hak alırsa şey yapmayalım.
Tamam baba, hallederiz onu.
Esselamun aleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullah.
Mehmet Ağa, ee, muhtar emri kimin ne kadar güdülecek şeyi varsa onları yazacağız da.
Yazmaya geldiniz. Muhtarın emri bu sene kaç sığırımızı öldürecek kim bilir. Benim dört tane ineğim var, bir de eşek var.
Yaz oğlum. Yaz, yaz, yaz. Dur defter al lan.
Ver baba, defterimizi ver. Baba o mürekkep bitti.
Dur. Okkaya batır oğlum, okkaya batır.
Batırayım.
Şimdi yazar oldu az kahverengi ama idare eder.
Siliver oğlum.
Şimdi senin mal olunca ay ey
İyi yaz, iyi yaz, iyi yaz. Koca domuz iyi yaz.
Dekli yazıyorum. Hay.
Yazdı, he, şuraya gelin. Ümmet Ağa senin kaç tane var?
Benim iki inek bir de dana var.
İki inek bir tane.
İki, i, bir.
İnek bir tane.
Baba vuruyorsun ya.
Yok ben vurmuyorum oğlum.
Bak sayılar karışıyor, üç beş oluyor.
Karışma, iyi yaz, iyi yaz. İyi yaz.
Ee.
Senin hacı senin kaç tane?
On tane inek bir deve. Bow.
Oğlum biz deveyi ne yapalım ya? Ne geçti deve olur mu? Ha? Sensin deve.
Baba sana hakaret etti, haberin var değil mi?
Bu.
He. Deve dedi.
Deve dedi.
He.
Göstereceğim ben ona deveyi.
Tamam.
Belki senin kaç tane var?
Ben şehirden geldim. Facebook'ta benim çiftliğim. Ben size güvenip de tana falan veremem.
Ne? Teşbuk mu teşbuk mu dedi.
Baba.
Oğlum teşbuk neymiş ya?
Baba. Bu seninle milenyum şekilde dalga geçiyor.
Tabii.
Vur.
Senin Facebook'u.
Facebook'um ana.
Baba feci bok oldu ya. <laughs>
Ya aldın değil mi, yazdın değil mi bunu?
Yazdım yazdım.
İyi ya.
E yazdım.
İyi ya.
Dekli yazdım.
Üç tane kuzulu koyun.
Koyun nereden çıktı oğlum?
Nerede koy?
İnek kuzusu, inek çobanıyız biz, inek çobanı.
Para gönderelim o zaman dört tane.
Ha dört tane tane hadi oğlum.
Dört tane ya.
Mürekkep, mürekkep bitti, dur bir.
Ya. Okkaya batır okkaya.
Okka ne tarafta?
Yaz.
Baba siyahlaşıp gidiyor karım.
Siliver, siliver, sil, sil, sil.
Dur sileriz.
Bunları, muhtar nereden buldu bunları? Ben bunlara güvenip de mal güttürmem ki.
Oğlum Hacı Hacı Mekke'de gidi gidi tekkede bulur işte, buldu bizi.
Koçum iki bile tanam var.
İki bile sana.
Mısmılca güta bu oğlana güvenip de mal gütme.
Tamam, tamam hacım, tamam, tamam.
He, benim avrat olur lan öte git.
Elleme.
Ellemeyeyim mi?
Elleme baba.
Ha şu gelindi de var.
Oğlum bunu da sana alalım, bunu kırıp bedava gidelim oğlum. Ben şimdi şey...
Ama ne kadar var alanda?
Evet Feyze, senin ne var?
Ben buna güvenip de mal güttürmem
Ben bilmem, beyim bilir.
Feyze nerede?
Efe. Vallahi geçen sene verdik. Yani verdiğimizin yarısı geldi. Bakalım bunlar ne verecek. İki tane verdik ama gelmez.
Tamam. Yazdı mı?
Ha.
Şunu iyi yaz. Senin de dilin tutuldu, dilin de bak tutuldu.
Yazdım baba yaz.
Eşek herif. Bunlar senin kaç tane var?
Ulan sakat başla dedik ya, benimki kaydır araya diye.
Kay, kay oğlum kay.
Mu Dur muhtara kay.
Muhtarın araya kay.
Sakat ya.
Kaydık. Muhtara kaydık.
Vallahi Hacı, Hacı Süleyman.
Oğlum.
Hey. Bunlar koyuna gitmez, töbeler olsun.
Şimdi oğlum şimdi şükür şükür.
Gitmezse mal ölür ölür.
Ha.
Bunlar var ya kedenden dönün.
Ha! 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 Ha!
Çekil aradan.
Ekli biliyorlar.
Oha! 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 Oh, kayanın korkasına sığındı. Oha!
Tamam oğlum tamam gel oğlum gel.
Oha!
Gel oğlum gel gel.
Gelin gelin. Gelin bunlar hep. Gelin mal gidiyor aslanında.
Oğlum öğleyin oldu herhalde gari. Şunu otur da ekmeğimizi yiyelim.
Abo.
Bunlar yayla.
Sürü verdi mi bizim davarlar var mı?
Baba aya bir bakalım ne tarafta?
Oğlum gün ortamızda yani acıkmışız ya hadi hadi.
Evet, ayla karşılaşmış.
Çıkın bir serelim şurada.
Sen bu acıktım ya. Köyünde ne var ya?
Malı yoracak.
Ulan oğlum paramız bu otur şuraya.
Kafası kapat.
Bismillahirrahmanirrahim. O.
Oha! Oh!
Oğlum şimdi şu, şu kuru çok kuru ekmeğiyle şu çökele yiyelim de sana haber. Ah! Yiyelim hemen varalım vardı sana bandırma alacağım. Çenetlisinden bandırma alacağım lokum.
Oha!
Tamam mı? Hadi yiyor, hadi yiyor, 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 yiyor.
Tamam.
Oğlum şey. Valla!
Baba dikkat et.
İnsanlar arasında karanlıkta. Koymayı bile yatamayalım bu sığırlarda.
Oo!
Oo.
Oğlum tamam hadi. Al.
Yine akıllısı herhalde, ayakkabımı geri gönderdi.
Oğlum kalk da bir namaz kılalım. Öğlen olmuş.
Ben çoban mo.
Oha! Oha!
Azığı yemiş yine azığı. Dur ben senin sesini keserim dur. Sen ne dedin az önce?
Oğlum. Oğlum ben bir abdestim var, şuna namazımızı mı kılalım gel oğlum. Seni gel. Gel.
Hani gu guğum nerede dur.
Gel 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 benim abdestim var gel.
Var mı? Seninki doğuştan alırdı ya.
Gel oğlum gel şöyle sağ ol. Allah'a iyi dua edelim. Rabbime. Ama gene koy. Aa!
Mu.
Oğlum ben ne yaparsam onu yap.
Maşallah Mehmet Ağa kıbleyi de dekli biliyor bu.
Tamam mı?
Bir seferlikte hiç sormadan.
Hiç sormadım.
Ayın diye doğru diyorum. <laughs>
Oğlum daha da Rabbim kabul eder.
Evet.
Bunlar malı rüsva edecek.
Allah!
Kalbi temiz kalbi.
Maşallah mısmı çocuk canım.
Mısmı çocuk.
Allah!
Mikrofonu kırma koca.
Mu.
Bunun oğlu da yatemeli ya.
Maşallah olan cevahir cevahir.
Bizim mallara zarar gelmese bari. Yok bitirdiler namazı.
Mallara zararın geleceği yüzde yüz.
Muhtarım bunlar işi gücü namaza döktü. Hayırdır inşallah.
Vallahi işte inekler ne de yiter gider orada burada.
Benim iki... O da Ali Çavuş'un on liraya gitti.
Mikrofonu kırarsan sana gütmeyi gösterir sana o zaman.
Az namazı bitirdiler herhalde.
Mu.
Öğrenmiş selam vermeyi.
Maşallah babasından hızlı.
Hızlı, pek hızlı maşallah.
Oğlum bir dua edelim de. Allah'ım biz var kadar köylülere bir zavallı ver de sığırlar bize kalsın da. Dua kadar ömür boyu şey edelim ya Rabbim geçin gidelim.
Baba, itin duası kabul olsun kemik yağı. Boş ver uğraşma.
Ya biz dileyelim de Rabbim verir vermez.
Kendi bilir.
Nasıl?
Nerede bizim inekler?
Kalk oğlum kalk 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 kalk.
Gelecek az sonra göreceğiz ineği.
Benim tanaları gitti
Kalk kalk kalk.
Ben ığırlarımı ku, ku, güdün gelin dur.
tanalar.
Iğ, ığırlarımı çevireyim ben.
Dur oğlum dur. Şunu bir tut bir. Şunu bir de bir giyeyim bir.
Dur bir, ağzıma yine tüy kaçtı.
Keliğini bir giysin çocuğuz ne var?
Orada değnek var.
Benim iki sığır gitti.
Lan oğlum şunu bir.
Baba! Şimdi hata.
Şunu bir tut bir.
Hata benden dersen.
Adam çocuk dövmeye bahane arıyor vallahi. Gölgen var, yen mi yemen mi?
Sizin mallar ne ölecekler?
Bizim malları çektiğini düşünün gari.
Yayılmayana ver Allah'ım ver.
<laughs> Ver Allah'ım ver.
Yalnız Mehmet Ağa yalnız çocuğun da hoşuna gidiyor dayak.
Gitti bizim on inek.
Baba!
Vallahi ne bileyim seviyor galiba.
Baba!
Oğlan da deli ya.
Alışmış.
Hey oğlum hey!
Muhtarın eşek yakı yaşık gider, ben onu bir kırarım gelin.
Hadi çabuk çabuk koş!
Yo.
Dayağı alışmış alışmış kudurmuştan beter olur derler.
Triu, tik, tram.
Gel oğlum gel gel.
Al badeneni.
Gel. Gel şöyle sırları kalktı muhtar emrini varalım.
Hadi. Hadi hele bir ineğimizi bir alalım. Tanamızı bir alalım.
Kaldıysa.
Mikrofonu yanaştır.
Sığırın ikisi kayadan uçtu. Birini canavar yedi.
Mikrofona. Herhalde.
Birini sel aldı. Birini canavar yedi. Birinin ayağı kırıldı, kol kana yattı.
Ulan altı aydır damla düşmedi. Sen nereden aldı deyiz?
Ya bir bulut ağdı, bir tonu, bir tufan ikisini götürdü etti.
Hadi hele muhtar gönder de hakkı verelim ya.
Allah Allah. Ulan arkadaş bak köylüyle beni kötü etme.
Sen köylüye bir var gel.
Mehmet mikrofonu eline al şu mikrofonu.
He.
Dur dur. Ne?
Mikrofonu bu tarafa geç.
Mehmet Ağa senin kaç oğlum kaç lira?
Bu bak, ajandaya bakalım.
Ya açık bir Irak durun, Irak durarak konuşun şöyle. Vallahi aklım çıkıyor sizden benim.
Ağırsa ağırsı kokarlar der.
O kaç liraymış oğlum? Kaç kuruş?
Bu bak kahverengiyle yazmışız, iyi parası var bunun. Dört sığır, iki inek, bir düve.
Kaç lira diyor oğlum?
Muhtar renge göre mi para vereceğiz?
Bu okkanın rengine göre.
Nasıl anlaştıysanız?
Oğlum benim dört inek bir eşeğim vardı.
E niye oraya, niye fazla fazla
Oğlum eşek yok oğlum.
Ge getir.
yazdın?
Eşek yok, eşek yok.
Eşek dedim ya lan oğluna sor istersen.
Yok oğlum eşek.
Bana mı dedin eşek? Eşek diye bana der ya.
Aldım oğlum tamam mı?
Yok oğlum yok yok yok.
Onun hakkı tamam.
Bunu kaç tane de oğlum? Bunu kaç tane de oğlum?
Onun dört tane, iki tane de ineği var.
Kaçı gelmiş, üçü mü gelmiş?
Yok, üçü gelmiş, biri sakat.
Yok lan benim iki inek bir tane var be.
Lan ajanda yazdırdın o der be.
Lan defter demiyorum, defter yalan mı söyler?
Vur.
Ya yanlış yazmışsın.
Her şey işte burada bak.
He, yalan söyle,
Sahtekarım.
Ver şu parayı.
yalan söylersem kararayım.
Kaç lira? Ulan o kadar sığırı veriyor, verdi para bir bak ya.
Bak, bak, vur baba, vur, vur.
Verdi paraya bir bak ya.
Ge geçmiş günün, geçmiş günün intikamı.
Yok şiddet ha. Olmaz mı bu?
Bunu kaç tane de oğlum?
O dört tane tana attı, iki tane inek, bir tane eşek, deve dedi sana. Onu da yaz, onu da yazmışım.
Yok yok. On taneydi.
Kaç lira diyor oğlum, kaç lira dese parasına bak.
Paramı vereceğim.
Kaç kuruş?
He he.
Altı sıfır silersek bin lira. Tamam.
Bir lira dedi, bir lira verir. Şuna bir bak.
Dalga mı geçiyorsun lan sen adamı la?
Şuna bir bak, dalga mı geçersin? Bunun neyi vardı oğlum?
Eh? Baba, onun hakkını <laughs> e-mail atacağım ben Face'ine.
Bunun neyi vardı oğlum? Neyine tersine tersine mi?
Facebook'una. Ama gene de sen peşini alacaksın.
Oğlum neymiş onlar ya?
Ben de bilemedim, vur. Vur vur.
Arkadaş ben katmadım ki ya. Ben Facebook'tayım. Ben paylaştım sadece.
Kaç tane oğlum?
Onun dört, dört, dört küçük baş dedi, bir büyük baş dedi.
Dur. Hani gelmedi?
elli kuruş mu?
He, elli kuruş.
elli kuruş. Ver lan kaç lira de?
Tamam.
Bak oğlum bir bak, elli kuruş deriz, on kuruş verir.
Gelmedi mi? Al.
Zaten vermez.
Vur, vur, vur.
Vermez vallahi kaç lira.
Geçmiş gün, geçmiş günün intikamı, vur.
Hacı, iki tane verdim bir tane geldi, alacağım alayım.
Ha?
Hani
Alacağım.
Bize
benim tanamın biri.
Dur, dur.
verdiğinden ver çoban.
Ben onun hakkını eline vereyim.
Bize verdiğinden verin ona.
Hakkını eline vereyim.
Hani herif bizim Bize ver.
Hey usta.
Evet.
Oy.